Hükümet esnek çalışma modelini hayata geçirmeye hazırlanıyor. Müjdeyi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş verdi. Göktaş'ın ipucunu verdiği sistemin ayrıntıları ortaya çıktı. İş ve özel hayat dengesinin sağlanacağı yeni modelde çalışma saatlerinin kısaltılması hedefleniyor. İş ve özel hayat dengesinin sağlanacağı yeni modelde esnek çalışma güvenceli olacak ve çalışma saatleri mevcut saatlerden daha kısa olacak. İş Kanunu'nda sosyal taraflarla diyalog halinde yapılacak değişiklikler ve bu doğrultuda gerçekleştirilecek ikincil mevzuat çalışmalarıyla iş gücü piyasalarında güvenceli esneklik sağlanacak. Hem sigorta hem de çalışmada süreklilik sağlanmasına ilişkin güvenceler oluşturulacak. Çalışanların mali hakları korunurken esnek çalışma modeli nedeniyle gelirlerinin düşmemesi konusunda da tedbirler geliştirilecek. Hükümet kamuda esnek çalışma modelini ayrı ayrı formüllerle mercek altına aldı. Düzenlemede uzaktan çalışma modeli, kısmi çalışma modeli, değişken zamanlı çalışma modeli ve akademik eğitim amaçlı çalışma modeli üzerinde duruluyor. Bu modellerle kadınlar başta olmak üzere kişilerin daha fazla istihdam içinde kalmaları ve özel yaşamlarına da vakit ayırmalarının sağlanması hedefleniyor. Esnek çalışmada iş dünyasının ihtiyaçları da dikkate alınarak uygulamaya geçilecek. Özellikle imalat sektöründe şirketlerin yarım gün ve tam gün çalıştırma ihtiyaçları olabileceği göz önünde bulundurulacak. Esnek çalışma modelinde gün ve saat kısaltma üzerinde duruluyor. Saat kısaltma uygulaması daha ağır basıyor. kırk beş saat olan haftalık çalışma süresinin ilk etapta kırk saate düşürülebileceği ifade ediliyor. Esnek çalışma modeli her meslek grubunu kapsamayacak. Çalışmalarda dünya örnekleri de masaya yatırıldı. Esnek çalışmada iş dünyasının ihtiyaçları da dikkate alınarak uygulamaya geçilecek. Özellikle imalat sektöründe şirketlerin yarım ve tam gün çalıştırma ihtiyaçları göz önünde bulundurulacak. Esnek çalışma, çalışanlara nerede, ne zaman ve nasıl çalıştıkları konusunda daha fazla söz hakkı veren bir çalışma düzenini içeriyor. Esnek çalışma seçeneklerine sahip bir şirket, haftada beş gün yerinde çalışmak yerine çalışanlarının haftanın bir bölümünde uzaktan çalışmasına izin verebiliyor.